Sevgili arkadaşlar merhaba. Yıldırım Beyazıt'ın türbesinin hemen önündeyim. Yıldırım Camii'nin hemen altındayım. Yıldırım Külliyesi Bursa'mızın en doğusundaki, benim evim en yakın olduğu için çocukluğumdan beri en sevdiğim külliyelerden bir tanesi. Yıldırım Beyazıt'ın türbesinde burada size Yıldırım Beyazıt'ın Timur'la diyaloglarını anlatacağım. Günümüze hakikaten dersler veren, ibretler çıkarabileceğimiz, dersler alabileceğimiz diyaloglar bunlar. Suyun suya benzemesi kadar insan insana benziyor ve aradan yüzyıllar geçmiş olmasına rağmen her zaman insanların diyalogları, hırsları, emelleri hiç farklılaşmadan aynı kalıyor diyebiliriz. Yıldırım Beyazıt ile Timur arasındaki diyaloglarda da bunları aslında görebiliyoruz. Benim erken dönem Osmanlı kroniklerinden, Oruç Bey tarihinden, Mehmet Neşri Efendi'nin Cihan Nüması'ndan tespit edebildiğim kadarıyla Timur ile Yıldırım Beyazıt arasında esirken Yıldırım Beyazıt 4 tane diyalog geçiyor. Bu 4 diyalog hakikaten önemli diyaloglar. Bunları sırasıyla aktarmak istiyorum. Hepsi ibretlik diyaloglar dediğim gibi. Bir gün Yıldırım Beyazıt ile Timur Denizli'de, Neşri tarihinde Tonguzlu diye geçen yer bildiğimiz Denizli şehri. Denizli'de bir kurnanın başında oturuyorlar. Kurnayı hatırlarsınız, muslukların altında, hamamlarda şöyle yuvarlak, içine su doldurulan mermer. İşte bir kurnanın başında hamamda Yıldırım Beyazıt ile Timur oturuyorlarken bir sohbet ediyorlar. Bir diyalog yaşıyorlar. Öncelikle bu diyaloğu bize kim aktarıyor onu da söyleyeyim. Yine erken dönem Osmanlı kaynaklarında bu diyalogları aktaran kişinin Koca Naip olduğu zikredilir. Koca Naip Bursa'da Muradiye'de camisi bulunan önemli bir Osmanlı beyidir. Yıldırım Beyazıt'ın solaklarından biridir. Yani Yıldırım Beyazıt'ın baş muhafızı, muhafız ekibinden biri. Uzunca bir dönem yaşamış. Yıldırım Beyazıt'tan sonra Sultan II. Murat zamanında Bursa'da naiplik yaptığı için, ondan önce Çelebi Mehmet zamanında da Amasya'da dizdarlık yapmış. Ve Sultan II. Murat zamanında Bursa naipliği yaptığı için Koca Naip olarak adlandırılan biri. Neşri Efendi bize diyor ki Koca Naip Yıldırım Beyazıt esir düştüğünde onun yanındaydı. Hatta Akşehir'de Allah'ın rahmetine vasıl oluncaya kadar, yani vefat edinceye kadar hep yanındaydı Koca Naip ve şimdi size aktaracağım bu diyalogları bize direkt aktaran kişi birincil ağızdan canlı şahidi olan Koca Naip Efendi'dir. İşte Koca Naip bize şunu aktarıyor. Yıldırım Beyazıt Timur'la birlikte Denizli'de bir kurnanın başındayken, bir hamamdayken aralarında şöyle bir diyalog geçer. Timur Yıldırım Beyazıt'a şöyle der. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var, hatırlarsınız. Tilkel eyyamu nüdaviluha beynen nas. Allah'ın zafer günlerini Allah insanlar arasında döndürür durur. Bugün biri kazanır, yarın başka biri kazanır. İşte Timur da Yıldırım Beyazıt'a Şöyle der: Ey han, söyle bakalım şayet Allah bana değil de sana bu zafer günlerini göstermiş olsaydı sen der bana nasıl muamelede bulunurdun? Yıldırım Beyazıt'ın kötü bir huyu vardır. Bakınız bu kötü huyu bizim Osmanlı kaynaklarında da geçmiştir. Çok tez nefesti, yani tez canlıydı. Aklına geleni anında ağzından dökülüverir, anında söyleyiverirdi. Bu yüzden kendini tutamayarak Timur'un sorusuna biraz da gazapla hemen şöyle cevap verdi. Eğer ben seni esir almış olsaydım ibreti alem olsun diye demir bir kafesin içerisine koydurur ve öyle gezdirirdim ordunun içinde, insanların arasında. Bunun üzerine Timur şöyle der. Ey han, yaman söyledin. O halde ben demir kafes yapayım ve seni içine koyayım. Bakınız şöyle meşhur bir söz vardır hatırlarsanız. Söz ağzımızdan çıkıncaya kadar bizim esirimizdir. Fakat ağzımızdan çıktığı andan itibaren biz onun esiriyizdir. Her zaman doğru söyle fakat her doğruyu her yerde söyleme derler. İşte Yıldırım Beyazıt da bu tez canlılığının kurbanı olmuş ve ağzına geleni hemen söyleyiverdiği için kendisi demir kafes içerisinde iki at arasında gezdirilmiş. YouTube'da bazı videolara denk geliyorum. Bu demir kafes hadisesi efsanedir falan filan diyorlar. Açın. En erken dönem Osmanlı kaynaklarından Neşri tarihinde bunu okuyabilirsiniz. Osmanlıcasını da belki fırsat bulursam paylaşırım. Dolayısıyla bu hadise gerçek bir hadisedir. İki at arasında bir demir kafes içerisinde tahtı revan üzerinde Yıldırım Beyazıt'ı Timur gezdirmiştir. Bu kayıtlarda geçiyor. İkinci diyalog şöyle. Yıldırım Beyazıt vefat ettiği zaman oğullarından hiçbiri Yıldırım Beyazıt'ın yanına gelmemiş. Hatta savaş meydanında dahi Yıldırım Beyazıt'ın adamlarından biri bak oğulların kaçıyor deyince Yıldırım Beyazıt çok üzülür, hiddetlenir ve savaş meydanında askerlerin arasına dalar. Aynısını Timur da söyler. Bak der, oğullarının biri gitti Edirne'de tahta oturdu. Süleyman Çelebi'yi kastediyor. Hemen yanımızdaki türbenin kapı üzerindeki kitabesinde adı geçen Süleyman Çelebi'dir. Çünkü babası vefat ettikten sonra bu türbeyi babası adına Süleyman Çelebi yaptırmıştır. Yıldırım Beyazıt'ın en büyük oğlu. İşte der, Süleyman gitti Edirne'de senin tahtına oturdu. Başka bir oğlun başka bir yere gitti. Oğullarının hiçbiri seni kurtarmaya gelmedi. Ve çok ilginçtir. Timur'la ilgili şunu derler. Yine erken dönem Oruç Bey tarihinde şöyle geçiyor. Eğer oğullarından biri gelmiş olsaydı Timur Yıldırım Beyazıt'ı verecekti onlara. Fakat oğulları Timur'dan korkuyor. Timur'un Rum'da işlediği zulümler meşhur olduğu için gaddarlığıyla, şiddetli kişiliğiyle, şiddetli ve hürmetli kişiliğiyle meşhur olduğu için Timur, oğulları korkuyorlar ve Timur'un yanına gelip babalarını istemeye çekiniyorlar. Bu da direkt Osmanlı kayıtlarında geçiyor. Ve bunun üzerine Timur Yıldırım Beyazıt'a diyor ki ben diyor oğullarından biri ya da beylerinden, vezirlerinden biri gelmedi. Bak kendine hazine biriktirdin, oğullarıma kalsın dedin. Fakat oğullarının hepsi seni yüzüstü bıraktı. Bu oğullarınla ilgili ne yapmamı önerirsin der Timur. Yıldırım Beyazıt da şöyle der. Sen der sadece beni salıver, ben onların hepsini alt ederim. Yani bütün oğullarımın hakkından gelirim. Yeniden beyliğe otururum. Çünkü Fetret dönemi dediğimiz dönemde Yıldırım Beyazıt'ın esir düşmesinden sonra oğullarından Çelebi Mehmet Amasya'ya gitmişti. Süleyman Çelebi Edirne'ye gitmişti. Musa Çelebi, İsa Çelebi her biri farklı bir yerde beyliğini ilan etmişti. İşte Yıldırım Beyazıt Timur'a öyle diyor. Sen beni yeniden başa geçirirsen diyor, ben onlara da yapacağımı bilirim. <clears throat> Burada bir pauselayalım. Ezan. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Yıldırım Beyazıt'ın oğulları ile alakalı Timur'la yaşadığı bir diyalogtan bahsediyordum. Yıldırım Beyazıt Timur'a şöyle diyor. Beni diyor tek başıma yine salıver, ben hepsinin hakkından gelirim. Fakat bunun üzerine Timur Yıldırım Beyazıt'ın bu haşin ve hırslı kişiliğini görünce şöyle diyor. Ah diyor, ben diyor bu kahpezeni bırakacak olursam, kahpezen diye hitap ediyor. Anlamını burada söylemeyeyim, nahoştur ama merak eden dostlarım baksın. Bu kahpezeni bırakacak olursam beni de gelir arkadan yeniden basar. En iyisi bunu kendi ilime götüreyim diyor ve Semerkant'a götürmeye karar veriyor. Semerkant'a götürmeye karar verdikten sonra ne yaşadığını ve nasıl bir diyalog yaşadığını şimdi dördüncü diyalogta aktaracağım. Ama şimdi bir başka önemli diyalog sahnesine geçelim. Bu da üçüncü tespit edebildiğim diyalog. Olivera Despina ile alakalı. Hadise çok ilginç. Şöyle bir hadise. Yıldırım Beyazıt bir gün yine bir mecliste esir olduğu dönemde Timur'la birlikte oturuyor. Timur o esnada Yıldırım Beyazıt'ın esir düşmüş hanımlarından Vılkoğlu kızı olarak erken dönem kaynaklarında geçen Olivera Despina'yı meclise getiriyor ve sakilik yaptırıyor. Sağrak süre, yani kadehler dağıta, sakilik yapa. Yani meclisteki insanlara içecek ikram edecek. Aslında Timur Oruç Bey tarihinde geçtiğine göre bunu hakaret amacıyla yapmamış. Çünkü Çağatay Türkleri arasında bir kadının bir mecliste kendi kocasına sağrak sürmesi, yani bir kadeh vermesi aslında hakaret değil, hoş karşılanan bir şeymiş. Fakat Yıldırım Beyazıt mecliste hanımını görünce ve sakilik yaptırıldığını görünce birden yine gazaba geliyor. Kendisine dokunanı anında helak eder bir kişiliği vardı diye aktarıyor Osmanlı kaynağı bize ve şöyle diyor. Yıldırım Beyazıt Bunun üzerine hiddetlendi ve karısının meclise getirildiğini görünce Timur'a sövmeye başladı. Dediğim gibi Çağatay Türkleri arasında bu kötü düşünülmediği için Timur'un amacı hakaret etmek değildi. Ama Yıldırım Beyazıt kükreyerek şöyle dedi. Ağzına geleni söyledi, kötü cümleler kullandı, yaman sözler söyledi. Bunun üzerine Timur da hiddetlendi ve Timur bire cüllah sakallı ebleh köftehor diyerek bağırdı. Cüllah sakallı, çatal sakallı demek. Yani Yıldırım Beyazıt'ın sakalları ikiye ayrılırmış. Sakalına bir şekil vermiş. Şöyle ikiye ayrılır vaziyette. Artık Jack Sparrow'un gibi mi süslemiş miydi bilemiyoruz. Fakat şöyle sakalını ikiye ayırır vaziyette Yıldırım Beyazıt tuttuğu için ona cüllah sakallı demiş. Çatal sakallı, ebleh köftehor, yani aklı kıt, yüzsüz kişi. Köftehor'un birkaç anlamı var. Köfte yiyen demek aslında ama yüzsüz anlamında da kullanılır. Ebleh de aklı kıt demektir. Ve şöyle der, bakınız buradan ibret almamız gereken bir diyalog sahnesi. Timur der ki Yıldırım Beyazıt'a, sen maşrıkta olaydın, sen mağripte olaydın, ben meşrıkta olaydım. Yani Yıldırım Beyazıt, sen batıda kalsaydın, ben doğuda kalsaydım ne olaydı, ne olurdu? Eğer bana kahpenin eri demeseydin, eğer gelmeyecek olursan, gelecek cesareti göstermeyecek olursan, karın boş olsun demeseydin, başına bunlar gelir miydi? Bu belayı kendi başına kendin sardın diye Yıldırım Beyazıt'ı kızarak aşağılar ve Yıldırım Beyazıt bunun üzerine Timur'la yeniden ortam sakinleşir ve birbirlerini yine teselli ederler. Osmanlı kayıtlarında şu ayrıntı özellikle geçiyor. Bu aktardığım birkaç diyalogta Yıldırım Beyazıt'a Timur kızıyor olsa da aslında hürmet gösterdiği de aktarılıyor. Bakın bu son diyalogta, dördüncü diyalogta şu ayrıntı geçer. Yıldırım Beyazıt esir iken Timur kah kah, yani zaman zaman onun yanına gelirdi, selam verirdi, halini hatırını sorardı. Timur'un burada askeri dehasını da görebilirsiniz bakın. Karşısındaki büyük bir komutan Yıldırım Beyazıt, düşününüz Niğbolu Savaşı'nı kazanmış dünyanın en büyük komutanlarından biri, askerlerinden biri, mareşallerinden biri Yıldırım Beyazıt ve Timur ondan faydalanmak istiyor, düşüncelerinden yararlanmak istiyor. Ona o yüzden fikirlerini soruyor. Az önceki diyalogda dikkat ederseniz ben senin yerinde olsaydım ne yapardın diye Yıldırım Beyazıt'a sormuştu. İşte zaman zaman fikrini almak için Yıldırım Beyazıt'ın yanına geldiğinde bir gün selam veriyor ve üzüldüğünü görüyor.
İçi acıyor. Bu kayıtta direkt böyle geçer. Timur kerem sahibi kişiydi diyor Oruç Bey. Ve içi acıdı. Ey han, söyle ne dilersen yerine getireyim. Bunun üzerine Bayezid üzüntülü vaziyette şöyle dedi. Bayezid Han, ben dedi senden bir isteğim vardır. Tatar'ı bu memlekette komayasın. Kastettiği şuydu. Timur Yıldırım Beyazıt Ankara Savaşı'nda yendikten sonra Aydın ilinde, yani bizim Ege bölgesinde kışını geçiriyordu. Aydın Denizli civarında kışı geçirdi. Yaz olunca Semerkant'a geri dönmeye karar verdi Anadolu'dan, fakat bu esnada da eski beyliklere yeniden beyliğini verdi. Yani Yıldırım Beyazıt'ın yeniden Anadolu'daki birliği sağlamasından sonra artık beylikler dönemi bitmiş, Osmanlı dönemi bütün bir Anadolu'da başlamış iken yeniden beyliklere beyliğini verir Timur ve Osmanlı beyliğini de Tatar'a verir. İşte bunu duymuştur Sultan Yıldırım Beyazıt ve Timur'dan şöyle bir ricada bulunur. Tatar'ı bu diyarda, bu vilayette komayasın. Bunun üzerine Timur içi acır, Yıldırım Beyazıt'ın halini görür. Evet der, senin ocağını söndürmeyeceğim. Bugün sana ise yarın banadır. Bu direkt Oruç Bey tarihinde böyle geçiyor. Ve der ki Tatar'ı bu vilayetten götüreceğim ama tek bir şartla seni de Semerkant'a götüreceğim ama daha sonra Tatar'la birlikte seni Semerkant'tan yeniden şehrine getireceğim. Hani az önceki diyalogta ne geçmişti ikinci diyalogta? Bunu burada salıverecek olursam arkamdan bizi basar, hemen ordusunu serice toplar. Yıldırım Beyazıt adından da anlaşılacağı üzere zaten Yıldırım'dır. Ve <clears throat> bunun üzerine seni der Semerkant'a götürdükten sonra geri salarım. Memleketine yollarım. Çünkü artık zaten Timur'un kaybedecek hiçbir şey yok. Bütün itibarını sarsmış. Yıldırım Beyazıt'ı yenmiş. Kaybedecek artık hiçbir şey yok. Gururlu ve diyor ki bir şartım var. Seni Semerkant'a götüreceğim. Ondan sonra salacağım. Fakat Yıldırım Beyazıt bunu duyunca üzülür. Ben der Semerkant'a, senin memleketine gelmek istemem. Ve ben beni mağlup eden kişi tarafından Tatar askerlerince kendi memleketime salınırsam, götürülürsem benim izzeti nefsim nice ola. Yani bütün gururumu, onurumu silmiş, yıkıp atmış olurum. İşte bu sebeple Yıldırım Beyazıt üzülür. O üzüntüsü esnasında dikkat buyurunuz, Neşri tarihinde geçtiği üzere eseri humma belirtisi olur. Yani ateşi çıkar ve o andan itibaren vücuduna zaaf müstevli olur. Yani gitgide zayıflar vücudu, zafiyet istila eder vücudunu. Bu ayrıntının önemli olduğunu şundan dolayı hatırlatıyorum. Yıldırım Beyazıt'ın intihar ederek mi öldüğü yoksa üzüntüsünden, stresten gitgide zayıflayarak ve hastalanarak mı öldüğü konusu Tarihçilerimiz Fuat Köprülü, İsmail Hakkı Uzunçarşılı, Mükrimin Halil İnanç hocalar arasında uzunca bir süre tartışma konusu olmuş. Belleten dergisinde bununla ilgili tartışmalara tesadüf edebilirsiniz. Çünkü tartışma olmasının sebebi ilk dönem Osmanlı kroniklerinde her ikisine de netice verecek şekilde ifadelerin bulunması. Yani intihar etmiş de olabilir. Oruç Bey mesela açık açık söylüyor. Zehrini içerek intihar etti diyor. Neşri de bunu aktarıyor. Fakat Neşri diyor ki zaten vücudu zaaf müstevli olunca bir alamet belirmişti ve Neşri de özellikle eser-i humma belirtileri, yani ateşlenmesi Yıldırım Beyazıt'ı öldürmüştü diye ona vurgu yapar Mehmet Neşri Efendi. Bu sebeple Yıldırım Beyazıt'ın nasıl öldüğü konusu da tartışmalıdır. Ancak o tartışmaları başka bir videoya bırakacağım ve özellikle Yıldırım Beyazıt'ın karısının bir meclise sakilik yapması ve bundan dolayı bir daha hiç Türk kadınlarla evlenmediler diye doğru olmayan bir iddia üzerine de Yıldırım Beyazıt'ın hanımı Devlet Hatun'un az ileride bir türbesi vardır. Onun orada size ayrı bir hikaye Osmanlı kaynaklarından nakletmeye çalışacağım. Şimdilik bununla yetinmiş olalım. Hepinize Yıldırım'dan, bu güzel mekandan hayırlı günler dilerim.